Durulması gereken konu neydi? yedinci ayda yapılan bir konserde güvenlik hizmeti alımı yapılırken bin iki yüz lira artı K D V'ye güvenlik hizmeti alı gayet normal, Tarsus ortalamasında, Türkiye ortalamasında gayet normal bir fiyat. bin iki yüz lira artı K D V. Bundan iki ay sonra aynı belediyemiz bir konser organizasyonu için beş bin beş yüz lira artı K D V ile yevmiyeden bahsediyorum. Yani bir yevmiye beş bin beş yüz lira artı K D V ile satın alma yapıyor. Sayın Başkanım, siz bu konularda dikkatlisiniz. İnşallah bu tür yanlış, çünkü bu kamu zararına giriyor. Sizin bu tür e, dikkatsiz işlemi yapan arkadaşları uyarmanız gerektiğine ve uyaracağınıza da inanıyorum. Yani onunla ilgili hiçbir şüphem yok. Yani çünkü geçmişin hataları bazen insanlarda alışkanlık yapabilir. En azından sizin önderliğinizde bu belediyede bu yanlışlıklar yapılmasın. Bu tür yanlışı yapan arkadaşları da uyarmanız gerektiğini düşünüyorum. Ben de Serkan kardeşim gibi bu şeyle ilgili bahşiş ve şeydeki e, kulaktaki sıkıntıları dile getirmiştik. Onunla ilgili de e, Fen İşleri Müdürümüzle yolda konuştuğumuzda ona da teşekkür ediyoruz. Nisan veya Mayıs ayı programlarına bunu dahil edeceklerini söylediler. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.